Herkese merhabalar. Bugün yine bir mukbang videosu ile birlikte sizlerleyiz. Bugün tantuni mukbang yapacağız. Buyurun başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün tantuni mukbang yapıyoruz. Tantuni ekmek. Ben çok severim tantuniyi. Yanında turşu biberi ve e, limonum, ayranım. Buyurun başlayalım. Art, dürüm yapmadım. Dürüm izlemek isteyenler varsa tantuni dürümü kanalımda var. Koyacağım ben yine buralara. E, bu sefer de ekmek ekmek et tantuni yapalım dedim. Bunu ben kendim yaptım arkadaşlar. Aynı dışarıdaki gibi. Çünkü dışarıdan bu ara yenmiyor biliyorsunuz. Şöyle. Yine bugün sokağa çıkma yasağı var. Bakalım bakalım nasıl olmuş merak ediyorum. İşte bu. Yağ nasıl akmış ama. Arkadaşlar göz hakkınızı helal edin. Ee, kanalım kanalımız bin oldu arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ederim desteğiniz için. Ee, ailemiz büyüyor ve e, kendi emeklerimle geldim ve sizler sayesinde geldim. Birincisi bu sizler sayesinde. Bir de e, destek veren herkese çok çok teşekkür ediyorum. Daha da çok videolar gelecek. E, göz hakkınızı helal edin. Bayağıdır videolarda demiyorduk. Bizim kanalımızın sloganı neydi? Hem eğlenelim hem yiyelim. Buyurun başlayalım. Şöyle yine bir ortadan alayım tadına. Pardon. Müthiş olmuş. Aynı dışarıdaki gibi. Küçük turşu arıyorum. Hmm.
İlk önce bir tadına bakmak istedim. Sohbetten önce. Gerçekten aynı dışarıdaki gibi. Siz de yapabilirsiniz. Bunu tavuktan da yapabilirsiniz. Ben tavuktan da yapmışım. O da gayet lezzetli olmuştu. Ee, arkadaşlar Y K S tekrar aynı tarihe mi alınmış? Ne olmuş? Çok stres yapıyorsunuz, anlıyorum. Barajda yüz yetmişe inmiş. Ee, şöyle diyeyim ben size. Bunları geç görmüş geçirmiş biri olarak. Bir ısırık daha alayım. Kesinlikle Mersin'in en güzel yiyeceklerinden biri. Bir de acılı ekmeği. Evet. Ee, stres yapmayın. Stres yaptınız mı hem sağlığınızdan olursunuz hem de tüm bilgileri, emekleriniz gider. Sakin olmaya çalışın. Ben o zamanları yaşadım. Ben de çok stres yaptım ama boşa yapmışım. Ee, sağlığımdan da oldum. Midem kötü oldu. Ya bu tek sınavla alakalı değil ama daha da ilerledi midem rahatsızlığı. Ee, şöyle söyleyeyim. Motivasyon, kendinizi motive edin. Videolar izleyin. Ee, tekrar yapın. Tekrar yaptıktan sonra testlerinizi çözün. Siz kendi programınızı yapmışsınızdır zaten. Çok az kaldı. Stres yapmamaya çalışın. Bol bol dua edin. Ben de öyle yapıyordum ama boşaymış hepsi. Yani şöyle boşaymış. Stres falan. Hiç kendimi kasmaya gerek yok. Ben üniversite okudum, bitirdim. Üniversiteden sonra tekrar bir gireyim dedim. Bir deneyeyim dedim. Stresi sakin falan girdim. Tık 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 yaptım. Her şeyin başı stres. Ben size diyeyim. Yağı koyunca ekmek biraz parçalandı. Biraz o yüzden dikkatli yememiz lazım.
Bilen bilir. Tantuniye limon da sıkılıyor. Ben limon da sıkayım. Hmm. Hmm. Biber çok acıymış. Biber bayağı acı. Bugün sohbet edemiyoruz arkadaşlar. Bugün yiyoruz. Ben şunu şey yapmadan, dökmeden bir yiyeyim arkadaşlar. Sohbet edecektik ama tantuni işi bozdu. Bu da A S M R gibi bir şey oldu. Dökülüyor, yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, bayağı dağılıyor. Kusura bakmayın. Şunu şöyle bir büyük bir ısırık da alayım. Bu arada arkadaşlar iki tane selamım var. Bir tanesi e, Seyra. Seyra'cığım çok selamlarımı yolluyorum canım. Çok öpüyorum seni. Desteğin için de çok çok teşekkür ederim. Ve İlknur. İlknur'cığım çok selamlarımı yolluyorum canım. Çok öpüyorum seni. Çok teşekkür ederim yorumların için, desteğin için canım. Çok çok öpüyorum seni. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Yemeğe devam edelim. Bu niye böyle oldu ya? Bayağı dağıldı. Az kaldı.
Gerçekten çok lezzetliydi ama biraz çok yağ koyduğum için biraz dağıldı. E ne diyoruz arkadaşlar? Bugün de doyduk. Evet arkadaşlar, bugün tantuni mukbang yaptık. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.